Elazığ Şoförler Odası Başkanı Şevket Toraman, yarı yıl tatilinin başlamasıyla seyahate çıkacak sürücülerin dikkatli olması gerektiğini belirterek uyarılarda bulundu.
Elazığ Şoförler Odası Başkanı Şevket Toraman, yarı yıl tatilinin başlamasıyla birlikte tatile çıkacak olan sürücülere uyarılarda bulundu.
Faaliyet gösteren esnaflarımıza hem de özel araçla yola çıkacak sürücülere öncesi yeteri kadar uyuma, uyuması, alkol almaması gerekiyor. Araçların kışı bakımlarını yaptırmalarını, trafik yoğunluğunun az olduğu yolları tercih etmeleri, rahat ve bol vücudu sıkmayacak, terletmeyecek kıyafetler giymeleri, yolculuk sırasında ağır ve yağlı yiyeceklerden uzak kaçınmalı. Çocuklarımızı emniyet kemerlerine dikkat etmemiz lazım. Çocuklarımızı koltuğa mutlaka çocuk koltuklarını kullanmalarını istiyoruz. Direksiyon başında cep telefonuyla e, kesinlikle ve kesinlikle kullanmamaları için vatandaşlarımızı bu konuda ciddi anlamda e, uymalarını talep ediyoruz.
Toraman, yarı yıl tatilinin hayırlı olmasını da dileyerek şoför esnaflarının yarı yıl tatilinde de yanında olduklarını söyledi. Toraman, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılında okul giriş ve çıkış saatleri konusunda sıkıntı yaşadıklarını kaydetti.
Yıl tatili iki bin yirmi üç eğitim ve öğretim yılı e, öğrencilerimize, velilerimize bittikten sonra tekrar hayırlı bir şekilde kazasız belasız başlamalarını istiyorum. Biz e, bunları yaparken her zaman esnaflarımızın yanında olduk. Esnaflarımızın yanında da olmaya devam edeceğiz. Tabii bu birinci iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında saatlerle ilgili çok ciddi anlamda sıkıntıları çektik. Tabii bu sıkıntıları da e, giderilmesi için bu süreç içerisinde tekrar e, inşallah taleplerimiz olacak. Bu konuyla ilgili inanın ciddi anlamda çalışmalarımız oldu ama e, çok e, netice sonuçta alamadık. İnşallah iyi olur diye düşünüyoruz. Hatta bununla ilgili talepte de bulduk. Valiliğe de, Milli Eğitim'e de dilekçelerimizde, dilekçe de istediler ama dilekçelerimize doğru dürüst bir cevap bile alamadık. Cevap bile vermediler.